Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki bundan 3-4 gün önce Savaş Cebeci ile çekmiş olduğumuz bilek güreşi videosunun analizini yapacağız. Savaş abi bizi orada gerçekten çok iyi ağırladı, iyi karşıladı sağ olsun. Şimdi arkadaşlar öncelikle videonun tamamını izlemek isteyen arkadaşlar olursa Savaş Cebeci'nin kanalından izleyebilirler. Benim kanalımda da diğer açıdan olan kısım var. Ben burada videoyu analiz edeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok komik <laughs> olan şeyler de var burada. Daha önce çünkü o anda onu belki yakalayamıyoruz ama dışarıdan baktığımızda gerçekten çok eğlenceli olmuş. Burada renk katan da tabii ki Savaş Hoca olmuş. Yazılan yorumlara da bazı cevaplar vereceğim ara ara inşallah. Hemen başlayalım.
Normalde benim aslında bunları yapmamam gereken hareketler, takip eden arkadaşlara da söyleyeyim. Yani vücut geliştirmeyle, fitnessle uğraşıyorsanız bilek güreşi yapmayın. Çünkü sakatlanırsınız büyük ihtimal. Derler ya hocanın dediğini yap, yaptığını yapma hesabı.
Aynen abi.
Bu konularda arkadaşlar cevap vere vere gidelim istiyorum. Video belki biraz uzun olacak ama en azından faydası olacağını düşündüğüm için bu şekilde yapacağım. Şimdi vücut geliştirme yapan bir kişi bilek güreşi yapabilir ancak Savaş Hoca da aslında şunu kastediyor orada. Alışkın olmadığınız bölgelerle maç attığınız için sakatlanma ihtimaliniz çok yüksek ve bu konuda kesinlikle kendisine katılıyorum. Çünkü hiç alışmadığınız bir şey. Burada da örneğini veriyorum zaten. Şimdi bir camı, bir kapıyı böyle milyonlarca kez açıp kapatırken bu menteşe kısımlarını hiç zorlamazsınız. Açılıp kapandığı şekilde olur bu. Ama yukarı doğru zorlamaya başladığınızda o menteşeler atmaya başlar. İşte bizim menteşelerde bu eklem noktaları oluyor. Hatta buradan baskı yaparken şu omuz kısmı biraz böyle kaldığı aşamada, çünkü Savaş o şekilde kaldı biraz orada. Böyle kaldığı aşamalarda kişi, sporcu bu sefer bu kemikten çok fazla baskı alıyor. Kolun bu kısımlarından, iç kısımdan birçok yerden ciddi şekilde baskı alıyor. İşte biz o baskı aldığı kısımları zaten güçlendirmeden bu şekilde bilek güreşi yapmıyoruz, yapamıyoruz. Çalıştırdığımız kişiler de aynı şekilde o bölgeler önce güçleniyor, sonra yavaş yavaş bilek güreşine bu ciddi baskılara giriyorlar. Ya da yavaş yavaş onları alıştıra alıştıra o şekilde sokmaya çalışıyoruz.
Şimdi bilek güreşi sakatlanmaya çok müsait kolu, çünkü kolun o şekilde antrene edilmeye alışık olmadığı için.
Kesinlikle.
Anlatabildim mi? Dolayısıyla tavsiye etmiyorum. Ömer biraz sen kendinden bahset.
İsmim Ömer Ustaömer. İşte bir 16-17 aydır Ömer Ustaömer Sports TV diye bir kanalda bilek güreşi analizleri yapıyorum. Eğlenceli videolar da yayınlıyoruz hocam orada. 25 sene bilek güreşi yapıyorum. 80 kilo, 85, 90, 100 kiloda 16 tane Türkiye birinciliğim var.
Uuu, lan kimle bilek güreşi?
Yarışta.
<laughs> 16 tane bilek güreşi hem de yani öyle ağır kilo, 100 kilo falan da var diyorsun.
Ben arkadaşlar 82 kiloydum. Artı 110'a girdik yarışmaya. 110 kiloda yarıştık ama 98 yılıydı yanlış hatırlamıyorsam. 18 yaşındayım yani. 82 kilo civarında geliyorum. Sağ kolumuza güveniyoruz. Sağda 85 yarıştık. Sol kolda da hani ağıra gidelim. Bizim bir abimiz var, ona yardımcı olalım dedik. Derdimiz oydu yani. 3 kişi aynı siklette girdik. O yardımcı olduğumuz abi 6. oldu. Bizim Emin abi 4. oldu. Ben de 2. oldum 110 kiloda.
Yarışıyor musun şu anda?
Bu sene yarışmadım hocam da seneye muhtemelen kolumun ağrıları geçerse yarışabilirim.
Geçti.
Bu da çok ciddi sakatlıklarım var arkadaşlar işin aslı.
Tamam o zaman ufaktan bir başlayalım. Kolumu kırma.
Yok, ben yavaş hocam. Yok, yavaş hocam.
Kırarsam direkt bak. Aynen. Salarım üzerine 350 bin kişiyi yani. Ona göre.
Fazla yapamayız.
Şimdi Ömer'le biz dedim ki Ömer kardeşim sen beni, Ömer'in normalde beni her türlü alır da.
Estağfurullah.
Ama şeyde yapma dedim yani Ömer'e. Ne derler?
Ele vurup acıtmasın.
Savaş Hoca bundan önce bana hemen şeyi anlattı arkadaşlar. Talha ile maç attığında Talha biraz eline vurmuş. Savaş Hoca da o noktada böyle bilek güreşi yapan birisi. Buraya baskı yaparken buraya direkt darbe alınca kolunu acıtmış. Bayağı zaman sıkıntı yaşamış.
Eli vurdu acıtma da demedim. Şey dedim yani kırma dedim. Çünkü bilek güreşinde şu tip şöyle bir ani hareketler falan var. Ona da ben alışkın değilim.
Aslında tekniği güzel gösteriyor burada Savaş Hoca. <laughs>
Dolayısıyla bileğimi kırmayacak hamleler yapabilirsin. Şimdi
Ben şu tarafa mı geçeyim?
senden bahsetmeyi unuttuk. Bu arkadaş da benim takipçim. Sayemde sigarayı bırakmış. Değil mi?
Evet hocam.
Kendisi de bilek güreşçisi aslında, değil mi? Sen de uzun yıllar...
Ömer'le aynı sene başladık. Uzun yıllar ben de bilek güreşiyle ilgilendim. Size de hakemlik yaptıracağım şimdi.
Eyvallah kardeşim. Sen de adını söyle, şeyini söyle senin de.
Önder Taşkın benim ismim. Önder Taşkın Sports TV. Abone olursanız sevinirim.
O da Ömer kardeşim de kanal açmış sporla ilgili. Kendisi hakemlik yapacak. Hakem de yani. Şimdi Ömer'in arkadaşı olduğu için onu tutar mı dedim ben ama. Tutmayacağım. <laughs>
Yok öyle biri değil ya.
Tamam o zaman şey yapalım.
İsterseniz bu tarafa geçeyim, isterseniz buradan.
O tarafa geçersen daha iyi olur hocam.
Vallahi sen ver komutu.
Bir de arkadaşlar insanlar çok okudum. Savaş Hoca'dan kol daha büyük, daha şey yok arkadaşlar. Savaş Hoca bizim yanımızda çok büyük. Ben burada 102-103 kilo gelirken Savaş Hoca 117 kilo geliyor ve gerçekten bizden çok büyük. Yani kolu benden en azından 3-4 santim büyük. Zaten ben normalde uzun süredir böyle kol büyütme antrenmanları yapmıyorum. Sadece böyle açısı olarak kilit antrenmanları yapıyorum. Hani belki Savaş Hoca'ya karşı avantajım bu noktada o oldu. Büyüme antrenmanları yapmadığım için haliyle ki yaptığım zaman bile ben Savaş Hoca'ya yetişemedim. Çünkü benim hayatımda en iyi yaptığım 50 santim kol oldu. O da zaten videosu var. Savaş Hoca da 53 yapmış. Yani <laughs> benim aramızda 3 santim ciddi bir rakam aslında. Ki burada daha da büyük olabilir. 3-4 santim olabilir. Çünkü benim burada kolum bayağı bir küçüldü. Ki Savaş Hoca da diyette diyebiliyorum. O da bayağı ölçü kaybetmiş diyebiliyorum.
Çok böyle üzmeden.
Bileğini biraz içeriye alıyorsun Ömer. Tutuşunuzu yapın hocam.
Tamam.
Ready go.
Oo.
Burada ben bir özetleyeyim arkadaşlar. Niye böyle olduğunu bir söyleyeyim.
Tamam.
Ready go.
Şimdi Savaş Hoca bir kere oturarak maç atıyor. Ben dizlerimin üstündeyim. Bu açıda gözükmüyor arkadaşlar. Benim diğer kamera açısında o gözüküyor net olarak dizlerimin üstünde oldu. Burada normalde ben Savaş Hoca'nın bu kısmını kontrol ediyorum farkındaysanız arkadaşlar. Rotasyon kısmını çeviriyorum ve el kontrolüyle. Bunu çevirdikten sonra şu kısmını sıkı tutuyorum. Savaş Hoca burada ne oldu? Hem burasını kaybetti hem bu noktada gitme şansı kalmadı. Yani ben bir kilit attım ortaya. Ama ne oldu burada? Savaş Hoca tamamen açısını kaybetti. Zaten oturarak maç atıyor. Yani avantajlı pozisyon alsa bile istediğini zaten yapamayacak.
Oo, adam direkt aldı bizi. Dur bakayım.
Elini düzgün. Elini biraz içeri alalım. Biraz Savaş hocama doğru gelecek. Biraz
Hakem burada iz düşümünü şuradan ayarlıyor arkadaşlar. Bu bardaklardan ayarlıyor. Oraya değdiği zaman şey olacak diye. Aslında asist olarak ben çok bozuğum. Yani çok açıldım burada. Hakemde bir suç yok. Şunu biz yanlış yaptık. Yani böyle tam yanlamasına olması gerekirdi ki tam açı oluşsun. Ama bir sıkıntı yok. Sonuçta ben buraya giderken güç denemesi yapmaya gitmedim. Savaş Hoca hatta dedim, abi dedim, ben dedim gücünüzü denemenize müsaade edeyim isterseniz. O yani ben yenilmekle ilgili bir sıkıntım yok. Yeter ki beni sakatlama dedi. O şekilde biz başladık.
gelecek. Biraz daha sert dur.
Ben mi? Böyle mi?
Evet.
Abi dirseğini acıtırsın ama şunu alta alalım mı abi?
Elinizi iz düşümü tam ortaya gelecek.
Tamam.
Biraz daha. Ömer biraz daha Ready go.
Savaş Hoca çok düşük başlıyor. Dik durması gerekiyor biraz.
Bas. Bas bak. Oo. Ama bak teknik var.
Ben kontrol ediyorum abi.
Güç hayvan gibi var da gel bakayım.
<laughs> Hayvan gibi verdi.
Ama görüyor musun hemen bu açıyı daraltıp omuzla basıyor.
Şurada yalnız Savaş Hoca çok çok <laughs> kötü bakmış.
Görüyor musun? Hemen bu açıyı daraltıp omuzla basıyor.
Tam şurası. <laughs>
Üçkağıtçı seni.
Biraz daha şöyle gelecek. Ömer bileğini içeri.
Bas bakayım.
Ready go.
Ya bu.
Ben burada arkadaşlar
Tamam Ömer'le biz baş edemeyiz.
şu gücünü gerçekten hissediyorum defansif.
Şimdi arkadaşlar
Gerçekten hissediyorum orada.
ben tabii güçlü bir adamım. Ama Ömer harbiden sağlam adam, adam bilek güreşçisi zaten. Dur bakayım bir boş, ben seni alabiliyor muyum?
Beklemeye mi çalışayım hocam?
Ha, sen beklemeye çalış. Bakayım ben seni alabilecek miyim? Bas.
Burada arkadaşlar farkında mısınız? Burası çok açık. Şimdi ben normalde burada basarken belli bir seviye aşağı doğru iniyorum. Mesafem var çünkü dizimin üstündeyim, çöküp aşağı gidebiliyorum. Savaş Hoca sadece bu karın kaslarıyla alakalı bir sıkıştırma yapıp aşağı gidebilir. Yani geri kalan bölgesini çok fazla biraz hafiften göğüs, belki biraz sırt ama şu açıda onlar da çok fazla kullanılmıyor. Biraz böyle aşağı doğru baskı direkt karın kasıyla aşağı doğru kendi çekmesi gerekebilir. Açısı çünkü çok kötü gerçekten burada. Yani gitme payı neredeyse hiç yok. Dizlerin üstünde olsaydı ama bir bu kadar daha güç verebilirdi bence.
Ama sakatlık olmasın hocam. Omuz ayrı gidiyor çünkü biraz.
Ya. Ya. Ömer alınacak gibi değil. <laughs>
Şimdi ben dışarıda yapan kişilere baktığım zaman siz aralarında belki en tepelerdesiniz. Bu işi aktif olarak yapan bir insan isterseniz biraz daha şey olabilir. Çünkü bu bölgeleri yapıyoruz biz. Biz eklem açılarını çalışıyoruz.
Hı.
Biraz daha el kontrolü yapıyoruz.
Tabii.
Siz de hocam yaparken de ben sizin buranızı kontrol etmeye çalıştım.
Buraya da müdahale etmek zorundayım arkadaşlar. Çünkü ben insanlara genelde şunu söylüyorum. Ve bana meydan okuma maçları da oluyor. Hatta bu pazar inşallah yine öyle bir maçımız var. Kolunu kırdı anlasın öyle değil arkadaşlar. Dışarıdaki bir insan yenilmiyorsa kimseye güven olması zorunda zaten kendine. Hani güvenmesi gerekir zaten. Bana bunlar çok mantıklı geliyor ama insanlar biraz bunu yanlış anlayabiliyor ne yazık ki. Savaş Hoca da burada gerçekten şimdi bir insanı tam hani hızlı ya da yavaş gidersiniz. Çok zorlar ya da az zorlar. Çok önemli değil. Ama onun gücünü orada gerçekten hissedersiniz. Benim şu ana kadar yaptığım insanlardan böyle defansif açıda gerçekten en güçlülerinden bir tanesiydi. Çünkü zaten zamanında kendisi bilek güreşi yapmış. Kısa bir sürede olsa o belli bir açıdan hep etkilemiş aslında. Vücut da yapsa, başka bir şey de yapsa, ağırlık da kaldırsa, iş de yapsa o bölgeleri her zaman, bu açıları her zaman var. Çünkü bu noktası gerçekten çok kuvvetliydi.
Gücünüzü vermeye çok izin vermedim yani.
Ha, şimdi benim ne şeyim var burada?
Açısı olarak.
Ne yapmam lazım? Biraz öğret bakalım.
Şimdi şu tek parmak bir tut abi.
Hı hı.
Tek parmak şöyle.
Hı hı.
Buranı bir kere kesinlikle düşünmüyorsun abi.
Hmm.
Burası asıl sertlik burada olacak. İlk hamleyi buradan bütün gücünle büktüğün zaman abi benim açımı zaten bozdun.
Ha, önemli olan rakibin direkt açısını bozmak, güç vermeden.
Evet. Ve büktün abi mesela burada buranı sıkı tut abi, hiç bozma beni. Hiç bozma.
Hı?
Şu an bak gelmiyor abi. Buranı da şimdi biraz kanadı geri çekerek kilitledin abi.
Şimdi mesela Savaş Hoca burada kanadı biraz geri çekti ama aslında bedenle biraz geri geldi. Yani şu açı hala açık. Savaş Hoca'nın burayı iyice böyle geri kapatıp şu mesafesini kapatıp ondan sonra beden ağırlığını daha yere katması gerekir. Tabii oturduğu yerle de biraz bağlantılı. Çok rahat edemiyor. Biraz böyle açık tutmak zorunda kalıyor. O noktada gerçekten çok önemli.
Şu anda burayı da bırakmayacaksın abi ama.
Ha.
Şu an artık burası kütük gibi, burası kütük gibi.
Bas bakayım oradan alabiliyor musun? Madem öyle.
Basayım gerçekten
Ha bas. E, alıyorsun oğlum, ne hikaye lan senin teknik.
Ama
Şimdi hikaye teknik derken şöyle, o tekniği, o bölgeyi çalışıp güçlendirmek gerekiyor gerçekten. Şimdi ben bunu mesela 25 yıldır bu tekniği yapmıyorum sonuçta ama ben 8 yıldır aşağı yukarı şu yaptığım teknik için hani haftada 2 gün, 3 gün duruma göre 2 saat en azından aşağı yukarı böyle bir eklem basıncı yapıyorum. Duruma göre belki 3 saat yapıyorum. Fazla mı fazla. Ben öğrencilerime bunu tavsiye ediyorum, etmiyorum ama ben bu sistemi oturttum kendimde. Aynı zamanda elim düşmesin diye uğraşıyorum, rotasyonum dönmesin diye kombine bir antrenman şekli yapıyorum. Ve hepsi hani hem elime baskı gelirken hem buraya baskı gelirken hem yana baskı yaparken gücümü hep arttırmaya çalıştım. Yani benim savaşçıdan farkım bu. Muhtemelen birçok harekette benden zaten daha fazla kilo basar. Açı bilek güreşinde her şeydir. Savaş Hoca kesinlikle açıyla bilek güreşi yapmadığı için biraz da sıkıntı yaşıyor. Yani kol belki 40 kilo daha fazla kaldırsa yine benim basmam daha mantıklı. Çünkü bir yandan giderken rotasyonumu onun elini de bozuyorum. Bir yandan şu kolunu da çeviriyorum. Bir yandan burasını da açıyorum. Bir yandan geride çekiyorum. Bir yandan baskıyı da alıyor. Her şeyi böyle tek noktada değil de birçok yerine ayrı uyguluyorum ben. O yüzden biraz daha böyle farklı gözüküyor arkadaşlar. Yani aynı koordinasyon Savaş Hoca yaşasa ki biraz zaman alır ama yaşasa çok kötü şeyler yapabilir.
Ama bilek güreşine biraz
Ya bırak.
çalışmak biraz da yani.
yani gücü masaya yansıtmak daha başka bir şey hocam.
Herif bize teknik öğretti, yine aldı. Bir daha al bakayım, ne yapmam lazım?
Abi bütün gücünle buraya bükersin.
Tamam.
Sıkı tut abi, hiç gelmesin. Benim gittiğim yer burası. Burayı engellemen gerekiyor abi.
Tamam. Şöyle indirdim ben seni.
Burası da sıkı aynen. Burayı yeterince sıkmazsan. Ben bir yapayım abi, gör beni.
Tamam.
Şimdi ben burada yaptığımda Savaş Hoca'nın şu rotasyon kısmına bütün, yani şu bileğimle ciddi baskı uyguladım. Aynı anda şurasına sıktım. Şu bilek kısmımı. Bunu daha çok böyle can yakacak şekilde de yapabiliyoruz. Tam büküp şurayı kilitleyip buradan şu kısmını ezerken geri çekmek. O inanılmaz şekilde kişiyi böyle kenara doğru attırabiliyor bile. Bayağı çünkü şu kısmı eziyor gerçekten. Ben burada bir kadar sert yapmadım. Biraz gerdirerek şey yapmadım. Daha anlaşılsın diye biraz ufaktan böyle bir baskı yaptım. O bile mesela rahatsız edici olmuş burada.
Bu.
Oo, sen buramı acıtıyorsun ama.
Ama o yüzden yani buraya yeterince bastığım zaman burası gitmeyeceği için Savaş abi. İsterseniz ben seni şey yapayım.
Ha, şuraya basıyorsun.
Şöyle biraz daha şimdi aynen. Şu an mesela daha sert. Ama tabii bunu çalışmanız gerekiyor.
Şu mu? E tabii canım. Ya şunu çalışıyorsun sen değil mi?
Aynen.
Şöyle bir antrenmanın var senin yani başlangıç.
Var. Ona benzer var.
Şimdi doğru mu tutuş?
Buramı hiç kontrol etmiyorsun abi şu anda. Biraz daha böyle ezmen gerekiyor.
Tamam. Tamam. Şu.
Aynen şu an gelmesin abi, geliyor.
Tamam.
Şimdi güzel oldu işte abi.
Tamam.
Aynen.
Şimdi buradan bak almaya
Şimdi Savaş Hoca buramı ezdi. Benim buraya doğru gitmeme izin vermiyor şu kısma. Ama ben içeriden gidiyorum farkındaysanız arkadaşlar.
çalışsaydım ben seni kilitledim
Bu kısmı bozuyorum. Yani ikisi koordineli şekilde çalışması gerekiyor.
Teknik herhalde.
Çünkü niye abi, ben bunu yaparken mesela siz bir tutalım Savaş abi. Ben bunu tutup güç vermeyin abi ki eliniz acımasın. Bütün gücünü buraya doğru çektiğim zaman ben bunun antrenmanını yaptığım için güçlü zaten. Güç olmasa zaten teknik yapamıyorum.
Oğlum gel gel. Adam hayvan çıktı lan.
Estağfurullah.
Bizim Niyazi Kurt'la başa baş yapan adammış yani.
Ya estağfurullah da.
Ben de cacık cacık bilek güreşçisi zannettim onu. Ben duymadım ya.
Üst düzeydir yalnız dedi.
Öyle mi dedi?
O yüzden şey böyle hani olayı anlatın dedi yani.
<laughs> Ulan dedi ben de şeyle Niyazi Kurt'la yarışıyorum dedi. Sen dedim ne işin var burada? Baksana hiç şey yok. Ben milleti yeniyorum ya öyle alıyor beni.
Estağfurullah abi. Verebilirim tabii.
Bas bakayım bir daha.
Gideyim mi? Gitmeye çalışayım.
Gel git. Mümkün değil yani. Mümkün değil yani.
Şimdi arkadaşlar eklem bölgelerimiz bizim çok uzun çalışmalarla beraber belli bir kıvama gelebiliyor, belli bir açıya gelebiliyor. Ben burada bu kolumu kilitledikten sonra buraya doğru hani mesela bilek güreşi yapanlara bakarsanız burası omuz böyle ayrılır. Tam kol kırma pozisyonuna girer. Çok fazla vardır. Ben bunları mesela çok durdurmaya çalışırım. Şu pozisyonu kilitledikten sonra hani böyle baskı yaptığınızda belli bir seviyede güç üretirsiniz. Hani çok güç üretebilirsiniz de ama sakatlanmamak için ileriye dönük şu dirsek içlerindeki sakatlıklar, buradaki sakatlıklar belli yerlere biraz dikkat etmek gerekiyor. Buranızı eli kullandıktan sonra dirseğe binen yükü azaltıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bilek güreşinde el inanılmaz önemlidir. Bükersiniz, çekersiniz, bükersiniz, yan gidersiniz, bükersiniz, basınç yaparsınız veya shoulder press yaparsınız. Ama bunlar hepsi böyle çok dikkat edilmesi gereken çok ekstrem önemli durumlar bence.
Biz ona alışmadığımız zaman buradaki baskı, buradaki baskı zaten çok ciddi ağrılar çekmemize sebep olabiliyor.
Aynen öyle. Yani ilgileniyorsanız bunun antrenmanını ayrıyetten yapmanız lazım değil mi?
Evet, kesinlikle abi.
Arkadaşlar ben de Savaş Hoca'ya gerçekten teşekkür ediyorum. Yine söylüyorum çünkü bizim kanala faydası olsun diye gerçekten bizi çağıran bir abimiz. Bu noktada aslında benim için çok değerli bir şey yaptı. Ve bu yaptığı şey arkadaşlar bilek güreşi camiasına da gerçekten çok ciddi faydası olan bir şey. Çünkü sonuçta bu fayda sağlayacak içerikleri üretmeye çalışıyoruz. İnsanlar bunları bilmeyen insanlar bile bilgilenmeye başladığını görüyoruz yapılan yorumlardan, izlenme sayılarından. O yüzden camia için gerçekten çok önemliydi. Ben tekrardan Savaş Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.